Kim bilir bir daha ne zaman yazabilirim? Gitmem gerekiyor. Arayan olursa epeydir şiirde yok dersin. Dostlara, arkadaşlara mısraları bıraktığımı söylersin. Mevsimin zamansızlığı uzak düşürdü, öykü mahallesinden göçtü dersin. Sakın kaleme küstüğümü söyleme olur mu? Bu aralar keyfin, keyifsizlik tarafında olacağım. Merak etmesin. İlham perilerin başıboş izne ayrıldı. Benim de pek keyfim yok. Hani insan gönül mahallesinden gidince sanki biraz eksiliyor. Edebiyat kapımı çalan olursa şiirde yok dersin. Hangi ara dönerim bilemiyorum. Malum hayat şartlar işte. Gitmem gerek bu aralar. Kelimeler kifayetsiz, sevgiler düzensiz. Kalemin hecelerle pek de arası yok. İyi gelecek. Döneceğimden bahsetme. Belli mi olur, vaktin amansız kıskacındayım. Yaşamla kapışma zamanı hayat denen zibidi. Aman verirse belki. Sen yine de soran olursa bir bavul duyguyla gitti, şiirde yok dersin. Üzme sen de paşa gönlünü. Yürek inciten dizeler yakışmasın kalemine. Ben bıraktım sevdanın kalemini. Aşk defterim doldu, boş yeri kalmadı. Ondandır sana serzenişim, bu aralar susmalı. Biraz gönül tamiri, yürek sızısını dindirir sanırım. Ardım sıra hazan bırakmadım, hüznü de aldım yanıma. Yalnızlığa iyi geliyor. Zamanı gelmişti, kalem de yorgun. Kelimeleri topladım. Acıtsa da canımı yokum. Bu şiirden gidiyorum.
Bazen kusurlar ağır gelir. Hataları silmek gerek, affetmek, affedilmek ister insan. Peki ya şiirler öyle mi? Değil tabii. Şiirler duygudur. Duygular esirgenmez sevgiliden. Hissettiğini söyler. Öyle işte söylersin. Satırları yorar, çalarsa mısraları kapıma ona da söyle. Bir süreliğine şiirlerde yok. Gitti dersin bir süre. Çekti kafiye, perdesini kapadı. Kifayet penceresini şiirlerde yok. Gitti dersin. Bu aralar bekleme boşuna. Çalma kapısını duyguların. Bir bavul dolusu keder aldı yanına. Üstü başı karma karışık, hüzün kokuyordu. Gitti. Şiirlerde yok artık. Ona de ki kendine çok iyi baksın. Bu aralar bekleme boşuna. Çalma kapısını duyguların. Bir bavul dolusu keder aldı yanına. Üstü başı karma karışık, hüzün kokuyordu. Gitti. Şiirlerde yok artık. Ona de ki kendine çok iyi baksın.